Süpersin. Nokta Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar. Türkiye, dünya ve yerel gündemle ilgili gelişmeler ve habere dair konuklarımızla habere son noktayı koymak için başlıyoruz. Önce bültenimizden öne çıkan bazı başlıklar. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la görüşmek üzere Amerika'daydı. Çavuşoğlu görüşme sonrasında yaptığı açıklamada F-16 modernizasyonu ve yeni F-16 alınması gündemimizin önemli maddeleriydi dedi.
Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti Washington DC'de Türkiye-ABD Stratejik Mekanizması kapsamında Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'yla ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken arasındaki görüşme başladı. Blinken görüşme öncesi yaptığı açıklamada Türkiye-ABD ilişkilerine değinerek ülkelerimiz kritik konular üzerinde çalışıyorlar ve NATO müttefiki olarak çalışmaya devam ediyorlar dedi.
Somut adımlar beklediğimizi, yani üçlü ahitnamede ne varsa onların uygulanması gerektiğini ne fazla ne az bir kere daha söyledik. Ve
Ukrayna'ya başsağlığı dileklerini ileterek konuşmasına başlayan Bakan Çavuşoğlu, görüşmede ABD-Türkiye arasındaki ekonomik işbirliği konusuna değineceklerini ifade ederek, Türkiye-ABD arasında geçtiğimiz yıl ticaret hacminin 34 milyar doları aştığını ve hedefin 100 milyar dolar olduğunu aktardı.
sonuç itibariyle burada Türkiye olarak endişelerimizi dile getirdiğimiz gibi YPG PKK ile olan mücadelemizde kararlılığımızı da söyledik. İlişkilerimizi etkileyen konulardan bir tanesi burada FETÖ mevcudiyeti biliyorsunuz. Dolayısıyla müttefiklik ruhu çerçevesinde daha iyi bir işbirliğine sahip olmamız lazım. Diğer taraftan F-16 modernizasyonu ve yeni F-16'ların alınması konusu da gündemimizin önemli maddelerinden bir tanesiydi. Bu konuda şu anda yönetimin izlediği süreç, daha doğrusu işlettiği süreç, kongreyle işlettiği süreç hakkında da bilgi aldık. Enerji işbirliğimizi daha da geliştirmek için dün arkadaşlarımız kendi aralarında görüştüler, mutabık kaldılar. Bugün Blinken'da yaptığımız görüşmede de mutabık kaldık. F-16 konusunda bunun sadece Türkiye için değil, NATO ve ABD'nin kendisi için de önemli olduğu konusunda hemfikiriz.
Baykar Teknoloji tarafından üretilen Bayraktar TB2 SİHA bir ülkeye daha ihraç edilecek. Baykar'la Kuveyt Savunma Bakanlığı arasında ihraca yönelik sözleşme imzalandı. Böylece Bayraktar TB2 için sözleşme imzalanan ülke sayısı 28 oldu.
Baykar Teknoloji tarafından üretilen Bayraktar TB2 SİHA bir ülkeye daha ihraç edilecek. Temmuz 2019'dan beri devam eden süreçte Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa ve Çin'den önemli firmaların yer aldığı rekabetin kazananı Türk firması Baykar oldu. Uluslararası alanda kendini kanıtlayan Baykar TB2 için Kuveyt Savunma Bakanlığı ile 370 milyon dolarlık sözleşmeye imza atıldı. Böylece Bayraktar TB2 için ihracat sözleşmesi imzalanan ülke sayısı 28 oldu. Baykar 2003 yılında insansız hava aracı Ar-Ge sürecinin başlangıcından itibaren tüm gelirlerinin %75'ini ihracattan elde etti. Türkiye İhracatçılar Meclisi 2021 verilerine göre Baykar, savunma ve havacılık sektörünün ihracat lideri oldu. Geçtiğimiz yıl imzalanan sözleşmelerde ihracat oranı %99,3 olan Baykar, 1,18 milyar dolarlık ihracat yaptı. Savunma ve havacılık sektörünün en çok ihracat yapan firması olan Baykar'ın 2022 cirosuysa 1,4 milyar dolara ulaştı. Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracı Temmuz 2019'da Kuveyt'te gerçekleştirilen demo uçuşunda büyük bir başarı göstermişti. Yüksek sıcaklıkla kum fırtınası gibi zorlu coğrafi ve iklim şartlarında tam 27 saat 3 dakika kesintisiz uçan Bayraktar TB2 SİHA, Türk havacılık tarihinde bir ilke imza atmış ve o dönem kendisine ait olan havada kalma rekorunu kırmıştı.
Uludağ'ın korunması, geliştirilmesi, tanıtılması ve farklı kurumlara ait planlama yetkilerinin Uludağ Alan Başkanlığı'nda toplanmasını öngören kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul ederek yasalaştı.
Kanunla doğal ve turistik değerler açısından büyük öneme sahip Uludağ alanının doğal sit alanları ve diğer korunan alanlarla birlikte jeolojik ve biyolojik varlıklar, su ve benzeri kaynak değerlerinin korunması, yaşatılması, geliştirilmesi, tanıtılması, planlanması, yönetilmesi ve denetlenmesiyle alanda yürütülen faaliyetlere ilişkin konular düzenleniyor. Kanuna göre Uludağ alanına kontrollü girişim ve alanın güvenliğinin sağlanması esas olacak. Ulaşım, giriş kontrolü, alan güvenliğinin sağlanması, parklarına ve ziyaretçi merkezlerinde ödenecek ücretlerle Uludağ'dan faydalanma koşullarına yönelik usul ve esaslar Uludağ Alan Başkanlığı'nca belirlenecek. Uludağ alanındaki yabani ağaçlık alanların bakımı ve korunmasıyla yangın, hastalık ve zararlıların mücadelede Tarım ve Orman Bakanlığı'nca destek ve işbirliği sağlanacak. Uludağ alanı için özel yangın söndürme planı yapılacak ve uygulanacak. Uludağ alanının doğal değerleriyle jeolojik, jeomorfolojik dokusunun turizm potansiyelinin korunmasına ve yaşatılmasına yönelik alınan tedbirlere aykırı davranılması halinde 50 bin liradan 500 bin liraya kadar idari para cezası uygulanacak.
İstanbul'da dev uyuşturucu operasyonu. 12 ilçede gerçekleştirilen eş zamanlı uyuşturucu operasyonunda toplam 287 kilo 74 gram uyuşturucu maddeyle 9900 adet hap ele geçirilirken 151 kişi de gözaltına alındı.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü görevlileri uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti suçuyla ilgili yürütülen çalışmalar çerçevesinde 18 Ocak'ta dev bir operasyon gerçekleştirdi. Bağcılar, Bahçeli Evler, Büyükçekmece, Eyüp Sultan, Esenyurt, Gazi Osman Paşa, Güngören, Küçükçekmece, Pendik, Silivri, Şişli, Ümraniye ilçelerinde gerçekleştirilen operasyonlarda toplam 151 şüpheli gözaltına alınırken, adreslerde yapılan aramalarda 286 kilo 693 gram esrar, 9900 adet kaptagon, 309 gram sentetik kanabinoid, 42 gram kokain, 30 gram metamfetamin, 196 adet sentetik ecza, 2 adet ruhsatsız tabanca, 17 adet fişek, 5 adet hassas terazi, uyuşturucu madde ticaretinden elde edildiği değerlendirilen 266.475 lirayla 100 dolar ele geçirildi. Toplam 287 kilo 74 gram uyuşturucu maddeyle 9900 adet kaptagon hap ele geçirildi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu sosyal medya hesabından operasyonla ilişkin yaptığı açıklamada İstanbul Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından 18 Ocak tarihinde yapılan operasyonlarda 286 kilo esrar, 9900 kaptagon ve çeşitli miktarlarda uyuşturucu madde ele geçirildi, 151 şüpheli gözaltına alındı dedi.
Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Dünya Ekonomik Forumu'na çevrim içi katılarak bir konuşma yaptı. Bu savaşı biz başlatmadık ama biz bitirmeliyiz. Bu savaşı daha hızlı bitirmemize yardımcı olun dedi.
Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski Dünya Ekonomik Forumu'na çevrim içi katılarak bir konuşma yaptı. Zelenski konuşmasına Kiev yakınlarında 16 kişinin hayatını kaybettiği helikopter kazası nedeniyle duyduğu üzüntüyü dile getirerek başlarken vefat edenler için saygı duruşunda bulundu. Zelenski dünya liderlerine Rusya'nın yürüttüğü savaşa karşı koymak için çabuk karar alma ve Kiev'i ağır silahlarla destekleme çağrısında bulundu. Rusya'nın 2014'te Kırım'ı işgal etmesinin ardından Şubat 2022'de tüm ülkeyi işgal etme girişimi karşısında dünyanın tereddütte kaldığını anımsatan Zelenski, dünya bugün ve hiçbir zaman tereddüt etmemelidir dedi. Zelenski, Ukrayna'ya hava savunma sistemi desteğinin sağlanmasına da değinerek Ukrayna'ya hava savunma sistemlerinin tedariği Rusya'nın bir sonraki hava saldırılarını geride bırakmalı. Ukrayna'da barış ve güvenliğin yeniden tesis edilmesi, Rusya'nın diğer ülkelerdeki güvenlik ve barışa yönelik saldırılarını geride bırakmalı. Bu savaşı biz başlatmadık ama biz bitirmeliyiz. Bu savaşı daha hızlı bitirmemize yardımcı olun diye konuştu.
Dünyanın en genç kadın başbakanı olarak göreve başlayan Yeni Zelanda Başbakanı Jacinda Ardern, Şubat ayında görevi bırakacağını açıkladı. Aynı zamanda İşçi Partisi liderliğini de bırakacak olan Ardern, televizyonda yaptığı açıklamada 14 Ekim'de yapılacak genel seçimlerde yeni başbakana destek olacağını dile getirdi.
Dünyanın en genç kadın başbakanı olarak göreve başlayan Yeni Zelanda Başbakanı Jacinda Ardern, Şubat ayında görevi bırakacağını açıkladı. Aynı zamanda İşçi Partisi liderliğini bırakacak olan Ardern, televizyonda yaptığı açıklamada 14 Ekim'de yapılacak genel seçimlerde yeni başbakana destek olacağını dile getirdi. Yaz tatili boyunca geleceğe yönelik planlarını ve atacağı adımları düşündüğünü ifade eden Ardern, ne yazık ki gerekli enerjiyi bulamadım. Göreve devam edersem Yeni Zelanda'ya kötülük etmiş olurum, dedi. Verdiği kararın arkasındaki asıl nedenin tartışılacağını bildiğini dile getiren Ardern, bulacağınız tek ilginç nokta bazı büyük zorluklarla geçen 6 yılın ardından benim insan olduğumdur ifadelerini kullandı. Ardern 7 Şubat'a kadar görevi bırakmış olacak. Ardern 2017 yılında 37 yaşında başbakan olarak seçildiğinde dünyanın en genç kadın başbakanı olmuştu. Ayrıca iktidardaki İşçi Partisi pazar günü yeni liderini seçecek. Partinin liderlik koltuğuna oturan isim 14 Ekim'de yapılacak genel seçimlere kadar başbakanlık görevini üstlenecek.
2019 yılının Aralık ayında Milliyetçi Hareket Partisi il binasında çekildiği öne sürülen MHP Kocaeli İl Eski Başkanı Aydın Ünlü'yü suçlayıcı rüşvet görüntülerinin ardından başlatılan soruşturmada sanıklar hakim karşısına çıktı. Aydın Ünlü, rüşvet aldığı iddiasıyla yargılandığı davadan beraat etti.
Geçtiğimiz yıllarda MHP il binasında çekildiği öne sürülen rüşvet görüntülerinin ardından başlatılan soruşturmada sanıklar ikinci kez hakim karşısına çıktı. Kendisine ait otele ruhsat alabilmek için dönemin MHP İl Başkanı Aydın Ünlü ile görüştüğünü, 30.000 TL verdiğini öne süren Bahadır Bostancı şikayetçi olmuştu. Dönemin il başkanı Aydın Ünlü ise videonun montaj olduğunu öne sürmüştü. Olayda ismi geçen İzzet Erdem de bir süre sonra partisindeki görevinden alınmıştı. Rüşvet vermek ve almak suçlamasıyla açılan davanın karar duruşması görüldü. Yazılı olarak verilen Aydın Ünlü ve İzzet Erdem'in beraat etmesi talep edildi. Bahadır Bostancı'nın avukatı Hüseyin Olcay, mütalaya katılmıyoruz, ayrı ayrı cezalandırılmalarını talep ediyoruz dedi. Mahkeme heyeti Aydın Ünlü'ye mütalayı sorduğunda Ünlü beraatini talep ettiğini ifade etti. Aydın Ünlü karar sonrası açıklamalarda bulundu. Ünlü, suçsuz olduğumu zaten biliyordum, beraat edeceğimi de biliyordum. Sabırla bekledim. Ben devletini seven bir adamım. Ceza da alsam bu devleti severim. Ama zaten suçsuz olduğumu bilmek bana hep güç verdi. Bu bana bir iftiraydı. Tabii ki zor günler geçirdim. Üzerime atılmış bu suçtan dolayı bazen toplumun belli kesimlerine çıkmadım. Ama sabırlı bir şekilde beklemesini bildim. Adalet yerini buldu ifadelerini kullandı.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı bünyesinde yer alan deniz uçağıyla yapılan denetimler sırasında İzmit Körfezi'ni kirlettiği tespit edilen iki ayrı gemiye toplamda 45 milyon ceza uygulandı.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne ait ekipler tarafından 7/24 olarak havadan, denizden ve karadan denetlenen İzmit Körfezi'nde yaşanılacak kirliliğe geçit verilmiyor. Bu kapsamda yapılan kontrollerde herhangi bir şekilde denizi kirlettiği tespit edilen gemi veya sanayi kuruluşlarına anında cezai işlem uygulanırken oluşan kirliliğin çevreye yayılması engellenerek hemen bölgede temizleme çalışmaları başlatılıyor. İzmit Körfezi'nde bu kapsamda gerçekleştirilen denetimler esnasında petrol türevi kimyasal madde sızıntısı olduğu tespit edilen ST Kitts Nevis bandralı Atacama isimli tanker